Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber PKXD'de olması gerek ya benim en çok istediğim şeyleri söylemek istiyorum. Yani keşke de olsa böyle kullansak ya da yapsak dediğim şeyleri göstermek istiyorum. Bunlar şu anlık benim fikirlerim. Kimseden çalmadım yani bu videoyu birden çekmek istedim. Onu hemen onu söylemek istedim yani. O zaman hemen başlamak istiyorum. İlk olarak bence Yoni'de şöyle bir şey olsa keşke profil fotoğrafımızı kendimiz ayarlayabilsek. Bu çok güzel bir özellik olurdu. Bence bir de yani de bir de yorum yapabilsek bu çok güzel olur bence. Ve videoda paylaşabilsek bu çok güzel. Yani short videosu gibi, yani short videosu gibi paylaşabilsek bence bu çok güzel bir özellik olurdu. İkinci özellik ise arkadaşlar kendi kıyafetimizi tasarlayabilmek şey olsa ya da kendi böyle hatta kendi kıyafetimizi tasarlasak ve ondan sonra kendimiz satsak böyle uygun bir fiyatta bu arada. Bence çok güzel bir şey olur. Ben bunu çok beğendim bu özelliği. Keşke böyle kendimiz yazı yazabilsek böyle istediğimiz gibi ve çok güzel olurdu bence. Ben bu özelliği çok isterim. En çok istediğim özellik. Ondan sonra da düşünüyorum. <laughs> Arkadaşlar takipçimiz geldi. Video oyunu. Video oyunu. <laughs> Evet. Arkadaşlar ve akıl saati daha değişik ve şeyler olabilir mesela burada. Daha güzel, daha değişik görevler olabilir. Çünkü uzun zamandır daha değişik yeni şeyler gelmiyor. Ve sonraki görev ise istediğim şey bu çarktaki şeylere değiştirmelerini istiyorum. Yani aynı şeyler gelmese çok iyi olur. Mesela bu bana kaç defadan beri geliyor. Yani pas gibi geçiyoruz yani. Bu bana kaç defadan beri çıktı. Ve sonra bir de şunu istiyorum arkadaşlar. Kıyafet takas olabilirse çok güzel olur. Kıyafet takas benim en çok istediğim. Bu yani hepsini istiyorum ama kıyafet takası da olsa bence çok fena olmaz. Güzel olur. Ben çok istiyorum bunu. Umarım olur. Çok istiyorum <laughs> yani. Böyle çok tatlı olur bence. Ve eski dansların geri gelmesini istiyorum. Hani böyle pozlar vardı. Ben onları kaçırdım ve alamadım. Bunların geri gelmesini çok istiyorum. Umarım geri gelirler ve keşke kreatör yerine yani kreatör şeyi var ya arkadaşlar, başvurma yeri. O 5000 abone de oluyor. Bu yüzden arkadaşlar 5000 abone olmasa da yani 4000 abone de başvursak bence güzel olur yani. Yani zorlanmayız da bence bu çok güzel bir özellik olurdu. Arkadaşımızı da kalp atalım. Yani bence bu çok güzel bir özellik olurdu. Ben bunu bayağı beğendim. Peki sizin istediğiniz bir özellik var mı? Yorumlara yazmanızı çok istiyorum. Hoşçakalın.